Bayağı yol açtım Paragonda sanki anakonda. Bu paranormal özellik tonla hepsi bir Madonna. Sonuç karakollar yokum bana. Let's go. Bayağı yol var bana dar orman. Sen rahat ol şans bak var olman. Geçti iki binler doksanlar artık ekibim mert bizi boş sanma. Bir zamanlar sevmek kolay oldu. Olacak o kadar olay şovdu. Bir zamanlar hepten olay koptu. Bir kobay oldum ve donar korkum. Bizde best break ve sirs, fat flag ve hoodie, nefret ve sir, D J Mike check ve blue jean. Patlattı bombaları boss başla pushy. Kafiyeler sarıyor çiğ çiğ sanki sushi. Bitirdim tükettim kaç P C, matematik iyi mi çaylak hani C V. No easy, no G easy, no let T V, please no D Z. Mahvoldum, yalan oldum, yaz yoktu, hazan oldum, kahroldum, yalan oldum. Sıfırdan başladım her şey tek, şimdi umurumda değil bile neyse ne artık. Mahvoldum, yalan oldum.